Amı sansürleyip amıkı sansürlemeyen oyunun amık yazmış. O da güzel. Int basacağız. Hardness'ımız var. Hadi gel bakayım. Hadi gel amına. Lan veremedin veremedin. Seri yol biraz upgrade'e geçeceğiz. Seri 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 seri. My Sister'ı bekle. Şunlara basalım. Dur ben basacağım. Dexpack basısım yok. Biri bende. Biri bende. Getir. Getir es alacağım. Getir lan birini. Buradan es almamız yok mu chat? Chat buradan es almamız yok mu? Melih hakkını Yusuf'a verdirmiş. Yusuf Erenler'e. Melih'in hakkı Yusuf'un. Gel lok hangimize salacak görelim. Amına koyayım çekiliş ne için diye yazmış. Kodları nereden göndereceksin? Fısıltıdan göndereceğiz. Herkes fısıltılarını açsın. Beyler şimdi int basacağımız için önce int'i basıyoruz. Direkt koy at int'i. Oğlum ama bu adam bize... Ana bu ne lan? Dur. Hardness yok. Biz sadece... Bu ne amına koyayım? Biz sadece int mi basacağız? Hardness yok. Oğlum sadece int mi basacağız? İkinciler bende yazmış. Lan kalk siktir git. Bir tane hardness ver. Hardness var bir tane. Hardness ver bir tane Xlock. Oğlum bak oyunu bug'a sokacağız. Bir ben bir sen aynı anda basacağız. Kafayı çalıştır. Oyun bug'a girecek. Birimize kötü birimize iyi verecek. Allah Allah hiç kafan çalış. Bence ikimize de baş verecek ama Xlock bizim takipçilerimizden arkadaşlar. Ver ver ver. Bana niye trene verdi ki o? Taner C 1903 10 TL donate atıp Prime nasıl oluyor? Ben normal abone oldum. Kazık mı yedim? Dostu dostiden olanım ben.
Prime nasıl oluyor?
Bana da çıktı.
Ben normal abone oldum, kazık mı yedim, dosto dosi den olanım ben.
Koda ihtiyacım yok. İsteyene vereceğim yazmış. Taner'cim sen kazık yemedin.
Bana da çıktı koda ihtiyacım yok, isteyen vereceğim.
Dostodosicim hoş geldin Dostodosicim. Taner'cim hoş geldin. Beyler isteyene verecekmiş Taner'ci. Başlıyoruz. Şimdi abi önce şunu bir basalım. Gel lan buraya. Kalk siktir git. Ne geldi? S. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ama bir işe yarıyor mu int? Int'in S'i bir işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Vay şansımızı sikeyim. S aldım amına koyayım. <laughs> Şu tirine dur. Kırdın mı sen? Kırdın mı? Sence ben ne kırdım? A. Göster lan. Ben senden düşük alır mıyım? O da S kırmış. O da S kırmış. Aa, oyun buga mı girdi lan? Aynı anda S aldık. Şimdi aynı anda çöp alalım da yaraklara gelelim. Aynı anda basıyoruz, tamam mı? Bak arkamızı döneceğiz. Hiç beklemeden NPC'yi aç, seri bir şekilde koy. Basıyoruz. Tamam mı? 3, 2, 1, go. Go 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 go. O kırsın sonra ben kıracağım. Hadi oğlum, hadi oğlum patlat. Patlat gelsin. Lan bas. Lan bas. S'in rengi sarı olduğu için sarıda basacağız beyler. Bak bak sarı ya şimdi bu. Nasıl bir hurafedir bu? Kır. Ne aldın? Tanerce ne demiş? Tanerce ne demiş?
Sana tam destek her zaman o kazık lafı şakasına iyi yayınlar.
Sana tam destek her zaman o kazık lafı şakasına iyi yayınlar demiş. 5 TL donate atmış. Eyvallah Taner'cim. Ne geldi acaba? Bendeki bilinmiyor. ST çöp. Bu da mı ST? Ananı sikim SS aldım. Ananı avradını sikim. SS aldım lan. Lan SS aldım amına koyayım. Lan ne oluyor? Ananı sikim hayat. Int 12 health bonus 30. Lan keşke Dex veya STR olsaydı. Altta yazıyor SS aldığın. Nerede yazıyor amına koyayım SS aldığım? Altta nasıl yazıyor? Anasını sikim SS aldım. Has siktir. Burada yazıyormuş. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ben basmayaydım keşke yazmış. Hemen 5GB chat. Donate'i doldurması yok mu Xlog'un? Xlog'un donate barı doldurması yok mu? Donate bar doldur please. Kaç para eder bu diyen var. Ben bilmiyorum fiyatını. Bunun int olduğu için hiçbir fikrim yok da SS nedir amına koyayım ya.
20K hayırlı olsun lan. Ne 20K'sı ya? 20K yoktur oğlum o. Int track'i amına koyayım. 20.000 yoktur lan, int track'i değil mi amına koyayım? Ne kadar bilmiyorum. Hemen barı doldur. Adam da hep Raptor 9 bastı. Neler yaşanıyor bugün amına koyayım. Dedim sana es gelecek diye. Vay amına koyayım. Kinatmış sıkırı açmış gene. Yanlış adam aldı diyen var. Kesin yanlış adamdır. Beyler STR Dex değil bu. Int. Int olsa ne olacak? Para etmiyor. Int STR Dex eder Mro. Adam hepa bastı amına koyayım. Harbiden hepa bastı. En az 10.000 yazmış Maradon Sefiri. En az 10.000 ise iyidir. En az 10K ise iyidir. Muro az da kendine bas amına koyayım yazmış. Kanka biz basınca patlıyoruz ya. Ulan ne komik ya yazmış. <laughs> Sana dedim ben basacağım amına koyayım. Boşa mı dedim? 12 anti 12 HP 30 amına koyayım etmez olur mu yazmış. 16.000 ilanda var hayırlı olsun yazmış. Has siktir. Tamam 1K bizim. %1'i bizim o itemin. 15'e katladım amına koyayım. %1'ini alıyoruz. Beyler donate barımız ilerliyor. Çaktırmayın. 16K ilan ciddi misiniz lan? 16K ilan varsa 12.000'e havada gider işte. 12.000'e havada gider o zaman. Tertemiz 12.000. Tertemiz. Tertemiz beyler.